Merhabalar, ben AhewoneVR. Bugün Mehmet abinin dükkanını bir günlüğüne devralacağız. Onun işi varmış. Araba tamir edeceğiz. İşimizin ilk saatine başlayalım. Şuraya bir yağ dökelim. Arabanın yağı bitmiş. Şöyle. Oh, şunlardan takalım. Abi arabayı ne zamandır kullanıyorsun? Her şey bitmiş. Çevirseler arabayı var ya. Kaç ceza yazarlar ha? Şuna bak ya. Allah Allah. Batarya yok, onu da biz yapalım. Vay amına. Bir de onunla uğraşırız. Birini takalım şöyle.
Well done. That's looking very car.
Güzel.
Press the button to drop it back down when you're finished.
Hayrını gör. Şuradan biraz parça çalalım şöyle. Bunlar lazım bize ya. Bunları koy şuralara. Lazım bunlar bize. O kadar iş yaptık. Işıkların da yok. Işık lazım sana ya. Şu ışıkların parasını da yazacağım bak, haberin olsun. Işıklar da lazım. Işık da koydum. Işık taktım bak, bilerek sana özel takıyorum bunları. Bunların parasını alacağım senden.
In shops like these, everything had a price. Make sure you bill the customer for the use of your highly valuable time.
Şöyle şu parayı size bir <laughs> pardon. İndirimli bir şekilde verelim. Şöyle alın. Şöyle biraz daha aynen. Böyle hatta bir saniye yanlış çıkarmışım. Yanlış çıkarıyor. Makine bozulmuş. Bekleyin bir. Okutacağım böyle. Girecek. Bir şey yok hanımefendi, bekleyin. Şöyle tam 4000'de. Görüyorsunuz, bu da benim skill'lerimden birisi. Al şunu. Hadi.
Oh, thank you, human.
Hadi. Yürü.
I'll get this taken care of right away.
Bir şey değil. Hadi. İyi de bindirdik ha.
Very good, human, but we're just getting started. The world of auto mechanic has so much more to offer.
Ana mekanik. Ağacım boş konuşma. Aç şurayı. Bekliyoruz. Gel abim gel. Ya gene ne yaptın? Araba değiştirmiş oğlum. Bu da var ya. İyi kazanıyor ha. Şuna bak.
Human, I've got this coupon for a Sleazebot special, whatever that is.
Heh. Ay bu farklı.
Says that there's a discount, so hurry up and take care of my car.
Ha.
Get a move on.
Gençler bindirim zamanı.
Human, over here. I'm Sleazebot, the owner of this fine establishment. Now this bot's got a coupon, so let's take real good care of him by sabotaging their car and making him come back later for more work.
Ha, you know diyor. Çok iyi, çok iyi. Şimdi bu indirim şeyi getirmiş ama biz bunu kullandırmayacağız. Hani ucuza vermişiz gibi söyleyeceğiz. Çünkü bunun belli değilmiş.
Pistons is landing. Don't need those.
Konuşmaya. Tam senin bunların tam. Aa, bunlar sıkıntı da, bunları at. Bunlar
Yeah, just Populate the thing there. How Headlight fluid.
Sen ne yaptın bu arabaya?
How's that looking?
Çaldın mı lan acaba bu arabayı?
<laughs> Yeah, I know about cars.
Bu ne lan böyle?
Headlight fluid. You name it, we got it. Get this bot some headlight fluid, human.
Savaşa mı girdin oğlum bunlarla? Neyse hadi. İlk dediğini yapalım. Şuradan bir yakıt. Aynen öyle. Ne sıkıyoruz oğlum içine? Hadi bundan sıkalım. Al amına kodum. Abi. Şunu arabaya sokmam lazım ama ben içeceğim. Her neyse biz ne yapıyoruz? Bunları diyorsun, okey.
Hey, human. While we're dealing with fluids here, why don't we spice up their gas tank with a little secret ingredient that'll ensure they're back later for more work?
Ya boş konuşma, döverim seni. Boya yapacakmışız abi. Boyamızı da şöyle basalım. Şöyle bir gelelim abi sol arkaya. Ne istiyorsunuz abi? Bir tane. Şeker ne alaka? Şöyle abicim. Fazla fazla döküyorum. Yazsın para. Bir şey yok. Sadece bol bol döküyorum ki hani şey olsun, hani verdiğim paranın bir şey olsun. Hani bak yazıyor orada, ben konuştukça konuşturma beni. Olan sana oluyor. Bu muzu sana var ya, vururum kafana. İşimiz bitti. Böyle yapalım.
Now give them this new coupon I came up with when you're done messing with their car.
Abicim bu nereden aldım bunu? Hangi cipsten çıktı, hangi? Biz bizim bakkaldan almamışsın bunu. Ya farklıydı değil mi? Pardon. Hadi tamam. Al. Al onu. Hatta geri ver onu bakayım bir. Bunun kafasını kırayım onu. Şunu çalamaz mıyız ya? Ah. Abi ben bak bu kadar işte boya falan yaptım. Boya zaten 2500. İşçilik var burada. 1000 ekliyorum ben buna. Ama normalde buna bir 5000 eklerdim. Pardon 3000 eklerdim. Çünkü üstte 3000 yazıyor bak. 3000 eklerdim. 3000 eklemiyorum çünkü indirim kodum var. Çünkü indirim kodum var.
Böyle bir 3800'de bakayım. Aynen. Al bunu abicim. Gözükme yüzüme. Ah elim kaydı. Pardon abi. Abi elim kayıyor ama bak. Fiyat yükseliyor elim kaydıkça ya.
Oh, another coupon, is it?
Pardon.
I do like discounts. You've really earned my patronage, good human.
Al bunlardan da al al.
Nice job with that bot.
Beleş al.
You did all right, human. Now you keep at it. I'll be in the back counting the money.
Ya sus, sen yokken ben vardım. Seni ben yaptım. Hayırdır ya. Human mumun diyor. Bak robotlar dünyayı ele geçirecek ben diyorum. O kadar boşuna demiyor büyükler ya. Yok abi şuna bak, bana bakıyor. Neye bakıyorsun lan? Ben yaptım lan seni. Ne bakıyorsun? E bak bunlar da robot. Bunların da mekanizması.
Well, I just got this beauty at the local junkyard. Just needs a little love so I can drive legally.
Abi dur, üstüme eziyordun ya.
What do you say?
Ya olmaz böyle şey ya. Üstüme eziyordun abi, ne yapıyorsun?
Dual transport vehicles have to be evaluated for safety regularly.
Üstüme geliyor araba ya. Al şunları buna sok ibine.
Broken components like these headlights would have to be replaced before evaluation.
Üstüme eziyordu ya beni. Şuna bak. Olabilir mi böyle bir şey ya? Olabilir mi? Ay oğlum ben neyim lan, yanlışlıkla attım he. <coughs> Abi bak. Şöyle air filter'ları takalım abi. Şöyle takalım abi ışıkları.
By the way, now, how about my rust problem? You think you could cover that up with a fresh coat of paint?
Heh. Abi bak senin bunlar hep sıkıntıda bak. Bunları taktırman gerekiyor. Bunların sıkıldıkça böyle, evet sıkıldıkça bir müdahale yapman lazım bunlara. Yoksa bunlar sıkıntı çıkarır sana ilerleyen zamanlarda. Bak şimdi hadi iyisin. Ben senin için yapıyorum. Yüksek bir para almayacağım senden. Yüksek para almayacağım. Arkanda bir şey yok. Arkana bakma. Arkanda özel şeyler oluyor. Orada özel yazılar var. Graffiti Loop falan yazıyor. Bakma arka üstüne. Ben sana gene indirimli yapacağım. Hatta arabanın içine bir tane, hatta bir sürü gönlümden geldi. Şöyle. Şöyle abi. Al bunları, al bunları. Güzel bindirdik. Şunları da verelim. Aa, şey. Şunları da al abi. Bak zar atıyorum. Çift çıkarsa indirim yapacağım. Abi çıkmadı şansına ya. Of. Şimdi sana zam yapmak zorundayım. Normalde yapmayacaktım. Abi pil. Abi muz verelim. Muzun içinde enerji var sonuçta. Bu ne abi, bunu okuturuz. Tut abi, tut. Bunu okuturuz. Buraya da bir içecek sokalım. Çünkü hani soda hani enerji verir. Ama dur şunu da okutur. Şunu da alalım. Soda enerji verir yani. Ve boyayalım abi. Boyadığın için sana 1000 lira daha fazla yazacağım. Çünkü dediğimiz gibi önceki müşterideki gibi 1000 lira fiyatımız.
Abi şöyle arabanı da boyayalım güzelce pembe.
That looks good as new. Makes that old hood ornament look
Sevdin mi abi?
Aesthetically displeasing.
Think you could swap that out with something new and shiny?
Bot Vegas. Bak bunların hepsini al abi. Bunlar hediyelik eşya. Bunu Las Vegas'a gittiğinde şey yapacaksın. Yeğenlerine göstereceksin, çok sevecekler. Ben de tanıyorlardır büyük ihtimal. Oğlum 2000 izlendik lan. 2000 nasıl izleniyoruz lan? Destekler için teşekkürler. Bak bu adamın hatırına bir like'a basarsanız gerçekten hani mutlu olurum. Gelişmemde bir yardım etmiş olursunuz. Abi şunu okutalım bu arada. Like tuşuna banın. Eğer like atarsanız benim keşfedilme ihtimalim ve insanların karşısına çıkma ihtimalim çok rahat bir şekilde artıyor. Ama bak bu iş böyle yapılır. Bu kadar ya. Evet abim sana şöyle. Abi olay ne ya? Ama bak sana çok güzel bir desen yaptım. Bak bu neyi anımsatıyor biliyor musun? Senden çaldı pardon. Önceki müşterimizden pembe arabalı, yani pembeye arabasını pembeye boyatan ve kırmızı renkli bir müşterimizden çaldığımız bu şeyi şey yapıyor. Ama bunu neden çaldık? Çünkü arabayı kaçırmıştı. Ben de bunun hatırına sana böyle bir desen yaptım. Takıyorum abi.
Well, reboot my hard drive. It's like A whole new car. Drop it down and get an idea so I can show it off to my buddy.
Yani yeni araba, tabii yeni araba gibi abi. Bize geldiniz ya. Sonuçta bize geldiniz abi. Tabii yeni araba gibi olacak. Abi sana şöyle. Seni sevdim. Sana çok değerli bir hediye de bıraktım. Sana şöyle çok ucuz bir fiyattan. Çok ucuz. Çok çok ucuz. Ucuz mu? İyi mi? Pahalı mı? Kazıklıyor mu? Yapmayayım mı? Sıkıntı yok. Kazıklıyor muyum? O zaman tamam. Abi çok iyi bir fiyata. Abi tutturamadım. Özür dilerim ya. Abi şöyle bir fiyata sana veririm ben bunu.
Thank you kindly, human.
Eyvallah. Görüşürüz abi. Hayrını gör. Bugüne ne kazandık ya. Vallahi. Vallahi iyi ki bir günlüğüne devraldım var ya. Tüm para gelir de benim olacak. Bugünün tüm geliri. %90'ı. Bugün de güzel bir çıkacağız.
Hello, human. I am required by law to do emissions tests on my vehicle.
Sen taksi misin polis misin kral?
Get it done so I can get out of this dump. Thank you. Yeah, this looks like a lot of work. Let's see if we can figure out a shortcut. Check my stash. See if there's anything in there that could help us.
Abi nasıl saldın arabanın içine ya?
Oh, banana. That'll do it. Nothing coming out of the tailpipe, no problem, right?
Abi bak.
Well, this car is looking a lot more appealing.
<coughs>
My work here is done.
Back when cars were driven by humans, drivers would use air fresheners to improve the breathing quality of the air within the vehicle.
Abi Allah senin belanı versin, tamam mı? Al şunu amına koyayım. Şunu da arabanın içine at, çok şey. Bok gibi kokuyor arabanın içi, tamam mı? Bir daha da gelme buraya. Ben sana güzel bir fiyat biçeceğim. Çok iyi bir fiyat biçeceğim. Çok sevdim seni. Aynen rengin gibi boksun yani. Söyleyeyim. Şöyle. Şöyle arabanın kapısını açalım. Ne oluyor abi orada? Şöyle bakalım. Olayımız ne oradaki abi? Ben orada göremediğim için bir şey. Oraya bir... Ha diyorsun, bok gibi kokuyor araba. Anlıyorum abi, anlıyorum, anlıyorum. Arabanın içi osurursan bak sana. Bak sana muzlu veriyorum. Çünkü muzu biz bu arada çok değerli bir muzdur. Bunu sevmen gerekiyor. Bu çok değerli. Benim ilk arkada. Bunu arkaya soktuğumuz için oradaki kokunun çıkışını engelledi. Ben de bunu buraya koyacağım. Oraya sokmamızın adına. Şöyle attım, tutarsa artık. Hatta bir de şöyle yukarı takalım istersen abi. Arabanın kapısını açabilirsem. Evet.
Abi şuraya takalım aynen. Çok da güzel koktu araba. Bu kadar. Abi ama arabanın içini o kadar kirletirsen sıkıntı çıkar yani. Ben sana öneri abi. Bak bunlar dost tavsiyesi. Sana bindirdiğimden dolayı dedim. Değil. Abi tut. Abi tutsana ama bak yazıyor, her saniye yazıyor. Sen taksiye nasıl bindiriyorsun insanlara? Arabanın içinde şey yapıyorsun. Dolaştırıyorsun ediyorsun. Taksimetre yazıyor. Ha geçen beni şey yapmıştın. Abi yazıyor, yapacak bir şey yok, tutmuyorsun. Abi tutsana. Yazıyor ama. Ben fiyatı ben belirlemiyorum abi. Şuradaki belirliyor. Yok abi taksimetre yazıyor bak hadi. Heh.
So, does this mean I passed?
Okudum.
Well, I did my part.
Bana yaptığının aynısını yaptım şerefsiz.
Catch you later, human.
Human bir daha derseniz alırım parçalarım ha. Evet abi gün bitmek üzere. Son arabamızı da içeri alalım. Ve adam gelmeden başla. Ne? Salam Efton?
Ugh, I'm just having the worst day ever. My tires are flat and I need some replaced.
Salam Efton. Abi büyük hayranım senin. Abi büyük hayranım. Abi ne oldu? Abi hızlı yapalım, buna bindirmeyelim ya. Bu değerli bir abimiz, arkadaşımız. Allah Allah. Ne oldu abi? Arabayı mı söktüler? Doğru tabii. O kadar gidersen shorts çekersen takipçilerine shorts çekersen gideceğim. Yolun ortasına shorts çekersen tabii açarlar terlikleri. Türkiye oğlum burası. Burası Robot Legas burası. Türkiye'nin başkenti, sen bilmiyorsun. Yani bunları biraz şey yap. Bir de şu işlem olduktan sonra abi fotoğraf çekinebilir miyiz ya? Abi fotoğraf çekinek abi. Abi fotoğraf çekinelim mi abi? Abi en sevdiğin animatronik ne abi? Benim de FNAF Help Wanted serim var abi. Şöyle left front.
Could you put a spare tire in the back of my truck so I'm a little more prepared?
Abi arabanın arkasında ne yaptın? Sinan. Sinan biraz dikkat et arabana ya. Her şeyi çaldırmışsın anasını satayım. Bir de ekstra mı istiyorsun bir daha çaldırırsın diye. Al. Al, yarış tekerleği veriyorum sana.
Pretty sure my engine's overheating too.
Al, bol bol koydum. Al, 4 tane koydum hepsinden.
When objects are too hot, fluid can be used to cool them down.
Şöyle bol bol. Abi arabana biraz dikkat et ya. Olmaz ama böyle. Gene ne oldu front? Ya bir de kapatacağız. Abi olmaz böyle, olmaz. Olmaz. Burayı da mı çaldırdın abi? Buradaki itemları da mı çaldırdın? Ya abi sana ne oldu? Evini mi bastılar ya? Buna ne oldu? Ben bu kadar beter olmamalı ya. Bunlar ne böyle yanlış? Kime götürdün abi? Sen salam eftin bak. Kafa gibi burada Ahewone duruyor. Sen niye başkasına götür? Bok gibi yapmış arabayı. Ne yapmış ya? Nasıl baksana. Kare yere şey sokmuş. Day ben de sokuyordum abi, kafamı karıştırdım. Bu kadar salak olma ya. Ne yapıyorsun ya? Abi doğru yapmış, ben yanlış yapıyormuşum. Kusura bakma. Ama yapma yani. Hani bize gel. Bak biz az bindiriyoruz sana. Biz de bindiriyoruz bak. Bu bizim sloganımız zaten. Görüyorsun, bindiriyoruz ama az bindiriyoruz. Yerinde bindiriyoruz. Abartmıyoruz yani bazı şeyleri. Ya bak ne yapmış, onu değiştireceğim diye. Bak görüyor musun, değiştireceğim diye yakmış orayı. Biz yakmayız bak. Değiştirdim. Şimdi bunun gerekli itemlarını, gerekli spelllerini vereceğim.
Seems like we need to fix her, but I spilled my slushy on the way over here. Can you fill it up for me?
Yani
Before nutritional implants, humans also needed fluid and car design.
bu ne? Abi imzalı bardak mı veriyorsun bana? Abi ben de imzalı bardak verdin sandım. Allah seni kahretmesin. Hepsinden koyayım. Hepsinden şöyle karıştırayım. Abi yani hayır, dikkat et yani. Hani bu kadar araba böyle sürülmez. Olur mu ya? Biraz da bundan abi. Şöyle. Hah. Al. Düşürdüm abi. Onu sen alamıyor musun? Al şunu ya. Abi sen gerizekalı mısın? Ya Sinan bak salam eftin. Abi ben ne yapayım buna? Oğlum tutsana. Ah salam ah. Ah. Ben de diyorum bu çocuk arabasını nasıl böyle kirletti? Tabii.
Thanks, human.
This day's gonna turn around for me after all.
Abi zehirledi mi beni?
Anyway, drop my card when you're done and let me see the damage.
Ne oluyor? Her şey hareket ediyor. Kafam döndü. Abi bittin sen Sinan. Ben sana imzalı şey istedim. Sen bana imzalı verdim diye beni dolandırdın. Bana zehir verdin. Seni CİMER'e şikayet edeceğim. Al şu, hatta vermiyorum. Vermiyorum. Geri ver tekerleklerimi. Geri ver. Geri ver. Kırma. Kırma, benim tekerleğim o. Kırma. Kırma. Bir tane bıraktım. Amına kodumun Sinan'ı.
TJCK, é o brabo da
Git bak git. Görmeyeyim seni. Ben senden daha iyiyim. Beta.
Oh, this is nothing compared to my previous
putaria.
Ben senin takipçinim.
ones.
Ben senden bir şeyler istedim.
Back on the road.
Sen gidiyorsun. Şuna bak. Short çeksen arabayı çalsınlar gene. Hadi. Evet arkadaşlar. Bir oyunun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, son attığım videoyu görmek isterseniz buradan izlemeyi, buradan abone olmayı, buradan ise Help Wanted VR serimi görmek isterseniz tıklayabilirsiniz. Ahewone kaçar. İyi günler.